Arkadaşlar merhaba, ben Ali Öğretmen. Ee, sekizinci sınıflarda Ebob konusuyla ilgili beş tane soru çözeceğiz. Bu çözeceğim soruları e, dersine gittiğim Elif'e armağan ediyorum. Umuyorum beğenir. Birinci soruyla başlayalım. İfadelerini doğal sayı yapan A sayısının en büyük değerini bulalım. kırk sekiz bölü A, doksan bölü A, seksen bölü A. Bu rasyonel ifadelerde baktığımızda demek ki A sayısı kırk sekizi de doksanı da sekseni de bölebilen bir, tam bölebilen bir sayı olması gerekiyor. Buradan yola çıkarak kırk sekizin, doksanın ve seksenin en büyük ortak bölenlerini bulmamız gerekiyor. Yapalım işlemimizi. kırk sekiz, doksan ve seksen sayılarının EBOB'unu bulmaya çalışacağız. Bu durumda arkadaşlar buradaki sayıların EBOB'unu bulmak istediğimizde kırk sekiz, doksan ve seksen sayılarının EBOB'u, yani en büyük ortak bölenleri, yuvarlak içerisinde aldığımız tek bir sayı olduğu için ikiye eşit olur. Doğru cevabımız iki olması gerekiyor. Evet, ikinci soruya geçerken arkadaşlar çekimi mutfakta yapıyorum. Bir yandan da e, eşim yemek hazırlıyor bana. Yemek hazırlığında sesleri duyabilirsiniz. O yüzden kusuruma bakmayın. İkinci soruyu okuyorum. Boyutlarının uzunlukları yirmi beş metre, yetmiş beş metre ve yüz metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoya en büyük ve eşit hacimde kaç tane küp yerleştirilebileceğini bulalım. Şimdi burada dikdörtgenler prizmasından kastımız ne? Ee, bunu öncelikle bir idrak etmeye çalışalım. Onun için benim e, evimde bulunan bir dikdörtgenler prizması şeklinde bir cismim var. Onun fotoğrafını çekip ekrana yerleştirmek istiyorum. Önce onu bir çekelim, ekrana yerleştirelim. Sonrasında devam edeceğim. Evet, resmimizi çektim. Ee, ekranımıza da yerleştirdim. Bakın burada turuncu renkte görmüş olduğunuz cisim bir dikdörtgenler prizması. Tabi burada gerçek boyutlarda boyutları yirmi beş metre, yetmiş beş metre ve yüz metre diyor. Burada tabii ki bu boyutları oldukça küçük. Burada yirmi beş, yetmiş beş ve yüz metre dediği boyutların uzunlukları dediği. Bakın arkadaşlar şekil üzerinde göstereyim. Şu uzunluk varsayalım yüz, yani burasını yetmiş beş metre olarak düşünelim. Bakın şu uzunluk şöyle yüz metre olarak düşünelim.
Ve bir de şöyle derinliği var arkadaşlar. Şöyle şu kısım, şurasını da yirmi beş metre olarak düşünelim. Şimdi üç tane ayrıt uzunluğunu bize verdiğinde biz bu dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmak istiyorsak arkadaşlar her bir ayrıt uzunluğunu ayrı ayrı çarpmamız gerekiyor. Yani yirmi beş metre, yetmiş beş metre ve yüz metreyi çarpmamız gerekiyor ki bu prizmanın hacmini bulalım. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoya, bunu bir depo olarak düşünelim. En büyük ve eşit hacimde kaç tane küp yerleştirilebileceğini bulalım diyor. Şimdi burada her bir ayrıtı eş parçalara böleceğiz. yüzü, yetmiş beşi ve yirmi beşi en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor ki bulduğumuz sayının e, kübün bir ayrıt uzunluğu olacağını burada tespit edeceğiz. O zaman yirmi beş, yetmiş beş ve yüzün EBOB'unu bulalım. Bu durumda yirmi beş sayısı, yetmiş beş sayısı ve yüz sayısının EBOB'ları yuvarlak içerisine aldığım sayıları çarparsak, yani beş ile beşi çarparsak yirmi beş olarak bulunur. Buradan bizim bu deponun içerisine yerleştireceğimiz her bir birim küp, her bir ayrıt uzunluğunun yirmi beş metre uzunluğunda olması gerektiği sonucuna vardık. İçerisine kaç tane küp sığar? Bunun için arkadaşlar şu kuralı kullanacağız. İçerisine sığacak olan küp sayısını tespit edebilmemiz için dikdörtgenler prizmasının hacmini, yani turuncu renkte gördüğümüz dikdörtgenler prizmasının hacmi bölmemiz gerekiyor kübün hacmine. Yapalım bu işlemimizi. Eşittir diyelim. Dikdörtgenler prizmasının hacmini bulabilmemiz için ayrıt uzunluklarını yazıyorum. yüz metre, yetmiş beş metre ve yirmi beş metre. Kübün hacmi bir kenar uzunluğu, bir ayrıt uzunluğu yirmi beş metre olacağı için yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı yirmi beş. Bakın çarpma işlemini yapmadan önce gerekli sadeleştirmeleri yapalım. yirmi beş ile yirmi beş sadeleşir. bir, bir. yetmiş beş ile yirmi beş sadeleşir. üç, bir. yüz ile yirmi beş sadeleşir. dört, bir. Bu durumda dört çarpı üç on iki, on iki çarpı bir on iki olacak. Paydamızda bir çarpı bir çarpı bir bir olacak. Yani on iki tane küp yerleşir diyebiliriz.
Evet. Üçüncü soruya geldiğimde çorbamı soğutmamak adına şöyle birkaç kaşık aldıktan sonra üçüncü soruyla devam ediyorum. Bazı arkadaşlarımın aklına şu gelebilir. Öğretmenim siz bu çekimi yaparken Berke nerede diye sorabilirsiniz. Berke şu anda uyuyor arkadaşlar. Ve ben rahatlıkla sessiz bir ortamda e, çekimimi yapabiliyorum. Üçüncü soruyla devam edeceğim. Kısa kenarı on iki santimetre ve uzun kenarı yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıda eşit alanlı kareler çizilecektir. Bu çizimde en az kaç kare elde edilebileceğini bulalım diye soruyor. Şimdi öncelikle güzel bir kare çizmeye çalışacağım. Umuyorum başarılı olabilirim. Şöyle yeşil rengi alacağım. Elimizde bir kare olsun. Çok düz çizemediğimi itiraf edebilirim. Elif umuyorum ee, dalga geçmez bu çizimimle. Bu çizmiş olduğumuz dikdörtgenin kısa kenarını on iki santimetre diyelim. Uzun kenarı da yirmi santimetre olacak. Eşit alanlı kareler çizeceğiz bunun içerisine. Yani bizden istediği şu arkadaşlar. Şöyle sarıyla devam edip bunun içerisine şimdi kaç tane çizeceğimizi bilmiyorum ama şöyle eşit alana sahip şöyle kareler çizeceğiz. Şimdi bu karelerden kaç tane çizilir diye soruyor bize. Şimdi bunun için yapmamız gereken yirmi sayısı ve on iki sayısını en büyük ortak bölenini bulmamız lazım ki şuradaki aralıkla, yani uzunluk değeriyle şu uzunluk değeriyle şuradaki uzunluk değerinin birbirine eşit olması gerekiyor. O yüzden on iki ile yirmi sayısının EBOB'unu bir alalım. on iki ve yirmi sayılarının en büyük ortak bölenlerini alacağım. on iki, yirmi sayılarının EBOB'ları yuvarlak içerisine aldığımız sayıları çarpacağız. Yani iki ile ikiyi çarparsak dört sonucuna ulaşırız. Bu durumda buradaki karelerden arkadaşlar her bir tanesinin her bir kenar uzunluğu dört santimetreye dört santimetre olması gerekiyor. Bize soruda en az kaç kare elde edileceğini sorduğu için arkadaşlar kare sayısını bulmak istiyorsak kare sayısını bulmak istiyorsak yapmamız gereken dikdörtgenin alanını dikdörtgen alanını karenin alanına bölmek. Peki bölelim. Dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. yirmi çarpı on iki. Karenin alanı karenin bir kenarı dört olduğu için dört çarpı dört. Buradan yirmi ile dördü sadeleştirirsem beş ve bir. on iki ile dördü sadeleştirirsem üç ve bir. Bu durumda cevabımız beş ile üçü çarparsak on beş tane kare yerleşebilir diyebiliriz.
Dördüncü soruyla devam edelim. yetmiş iki, otuz altı ve on sekiz litrelik üç farklı limonata hiç artmayacak şekilde aynı miktarda limonata alabilen şişelere karıştırılmadan paylaştırılacaktır. Buna göre en az kaç şişe gerekli olduğunu bulalım. Şimdi yetmiş iki, otuz altı ve on sekiz litrelik e, kaplarımız bulunuyor. Bunların içerisinde limonatalar var. Biz bu bütünleri, yani bu büyük parçaları daha ufak parçalara, daha küçük şişelere yerleştireceğiz. Bütünden parçaya, büyük parçalardan küçük parçalara geçiş yaparken EBOB'u kullanıyoruz. O yüzden yapmamız gereken yetmiş iki, otuz altı ve on sekiz sayılarının EBOB'unu almak. yetmiş iki sayısı, otuz altı sayısı ve on sekiz sayılarının EBOB'ları yuvarlak içerisine aldığım sayıların çarpılmasıyla bulunur. Bu da iki çarpı üç çarpı üç on sekize eşit olur. Bu durumda bizim her bir şişemiz on sekiz litre kadar olmalı. Bize soruda en az kaç şişe gerekli olduğunu bulalım dediği için şimdi elimizde yetmiş iki litrelik bir kap var. Bunu on sekize bölmemiz lazım ki kaç şişeye ihtiyaç var bunu tespit edelim. yetmiş ikiyi on sekize böldüğümüzde arkadaşlar dört şişe buradan elde edeceğiz. otuz altıyı on sekize böldüğümüzde iki şişe buradan elde edeceğiz. on sekizi on sekize böldüğümüzde bir şişe de buradan. Toplamda en az kaç şişeye ihtiyaç vardır dediği için dört, iki de burada altı, bir de burada yedi şişe doğru cevabımız olur. Kenar uzunlukları kırk metre ve yüz yirmi dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın etrafına köşelere de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Şimdi dikdörtgen şeklinde bir tarlamız var. Şöyle hayal edelim diye şöyle bir dikdörtgen şeklinde bir tarla yapıyorum. Kenar uzunlukları kırk metreye yüz yirmi dört metreymiş. Şimdi eşit aralıklarla ağaçlar dikilecek ve köşelere de gelecek. Örneğin şöyle eşit aralıklarla ağaçlar dikeceğiz. Burada arkadaşlar bakın buradaki aralık ve buradaki aralık, buradaki aralık bunların birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman benim bulacağım sayı hem yüz yirmi dörde e, tam bölen bir sayı olması gerekiyor hem de kırkı tam bölen bir sayı olması gerekiyor. yüz yirmi dört sayısıyla kırk sayısının EBOB'larını bulacağız. EBOB'ları dörde eşit. Biz bunun çevresine dörder metre aralıklarla ağaç dikileceğini buradan tespit ediyoruz. Peki toplamda kaç ağaç dikilir sorusuna, bu tarz sorulara cevap verebilmemiz için bakın kuralı yazıyorum. Ağaç sayısını bulmak istiyorsak yapmamız gereken şu. Dikdörtgenin çevresini dikdörtgen çevresini bulduğumuz Ebob değerine, yani iki ağaç arasındaki mesafeye, iki ağaç arası mesafeye bölmemiz gerekiyor. Bu durumda dikdörtgenin çevresi, bir dikdörtgenin çevresi uzun kenarla kısa kenarı toplayıp bunu iki ile çarpmamız gerekiyor. İki ağaç arasındaki mesafede, yani EBOB'larını da dört metre bulduğumuz için bunu dörde böleceğiz. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın iki ile dördü sadeleştirebilirim. bir, iki. yüz yirmi dört ile kırkı topladığımızda yüz altmış dört. Bu yüz altmış dördü de ikiye böldüğümüzde yüz altmış dördün yarısı seksen iki ağaç gerekir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, yeni bir çalışma başlattım. O da şu: derslerime gittiğimde öğrencilerimin yapamadığı sorular olduğunda, zorlandığı sorular olduğunda bunları bizzat videolarını çekerek çözümlerini öğrencimle beraber paylaşmak istedim. Burada bu soruları Elif'le beraber çözerken zorlandığımız için Elif'e hediye etmek amacıyla bu videoyu çektim. Ancak bunu herkesle paylaşmamın nedeni şu: bu soruları Elif'in dışında diğer arkadaşlarımız da izleyip faydalanabilirler düşüncesindeyim. Sizlerin de çözemediği sorular olursa bana mail adresime soruları, çözemediğiniz soruların fotoğraflarını yollar iseniz bu soruları çözüp videolarını herkesle paylaşarak özellikle kime hediye ettiğimi de videomda paylaşacağım. O yüzden sizlerden çözemediğiniz soruların fotoğraflarını bekliyor olacağım. Mail adresimi de şimdi en alt ekranın en altında sizlerle paylaşayım. Fotoğraflarınızı, çözemediğiniz soruların fotoğraflarını bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar. Karaca Mehmet Ali et m s n nokta com. Görüşmek üzere.